Kongrede, kurultayda Özgür Özel değil de Kılıçdaroğlu'nu desteklemesine bağlıyor. Böyle gerekçelendiriyor. Bununla pek bir alakası yok.
Hı hı.
Soner Çetin'in aday gösterilmemesinin, gösterilmeyeceğinin ipuçları zaten Adana siyasi kamuoyunda okunuyordu. Zira şu anda Çukurova Belediyesi Adana'daki bugüne kadar yapılmış en büyük imar yolsuzluğu operasyonuyla çalkalanıyor.
Peki.
Çukurova Belediyesi'nin başkan yardımcısı ve eski imar müdürü şu an tutuklu. Yani
Böyle skandallar da var yani ilçede.
fazla inşaat alanına müsaade ederek rüşvet toplandığı teknik ve fiziki takipler doğrultusunda belediyenin içerisindeki bir rüşvet çarkının çok açık şekilde iddianamede ifşa edildiği apaçık ortada ve yargılanıyor. Başkan yardımcısı Ali Aslanlıoğlu ve eski imar müdürü şu anda tutuklu yargılanıyorlar. Yani dolayısıyla sadece ve sadece kurultaydaki siyasi pozisyonuyla açıklanacak bir durum değil. Daha önce Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin Adana İl Koordinasyon Kurulu, TMMOB Adana İKK da bununla ilgili iddiaların araştırmasını içeren bir deklarasyon yayınlamıştı Soner Çetin'le ilgili iddiaları.
Hı hı.
Yani dolayısıyla şimdi ben hep şunu anlatıyorum. Yani biz bir yerel medya koordinasyonunun da içerisindeyiz ve dolayısıyla paraşüt gazeteciliği maalesef yereldeki bu gerçeklerin Toroslar ötesine geçmesine mani oluyor.
Evet.
Dolayısıyla sosyal medyada bazı popüler hesaplar da işte Özgür Özel'in genel başkan seçilmesinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmek için işte iki dönem belediye başkanı olan Soner Çetin ve Akif Akay'ın istifalarını buna bir hani bir haberin altını doldurma olarak kullanıyor. Böyle değil. Paraşüt gazeteciliğini bırakın, arayın yereldeki gazeteci arkadaşlarınızı, işin eğrisini doğrusunu öğrenin diye seslenmek istiyorum ben bu arkadaşlara. Yani dolayısıyla Adana'nın politik gerçekleri dışarıdan göründüğü gibi değil. İki belediye başkanı aday gösterebilecek kesindi. Bunun da seçime etkisi en fazla %5 olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarına etkilemez.
Çok da fazla etkilemez. Peki.
Dolayısıyla Büyükşehir'de Zeydan Karalar, Seyhan'da Oya Tekin kritik olsa da orada farklı bir kombinasyon var çünkü Kent İttifakı uzlaşmaları da son dakika boşa düştü Adana'da. Yüreğir'deki aday geri çekildi. Onunla ortak bir aday çıkarılacaktı. Son dakika bozuldu. Dolayısıyla DEM Partisi de bu içeride aday çıkardı. İttifakla alınan oylardan biraz daha düşük oy alınacak ama
Hı hı.
yine de eksi artı %5, yani %2 sapmalı olarak %5 oynayacağını düşünüyorum.
Anladım.
Seyhan'da Oya Tekin seçimi kazanacak gibi görünüyor ki Çukurova'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı eski il başkanı Emrah Kozay, avukat Emrah Kozay kazanacak gibi duruyor.
Evet.
Yüreğir'de AK Parti'nin bariz üstünlüğü var. Orada bir sürprize karşılaşamayacağımızı umuyorum. Orada AK Parti orada ve Aladağ'da kazanacak gibi duruyor. Tufanbeyli'de, Adana'nın kuzey ilçelerinden Tufanbeyli'de İbre Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönebilir. Ceyhan'da daha önce seçilmiş belediye başkanı Kadir Aydar biliyorsun görevden alınmıştı bir operasyonla.
Hı hı.
Ondan sonra yargılanma süreci tamamlandı ve Kadir Aydar'ı hakları gasp edildiği için yeniden aday gösterdi Cumhuriyet Halk Partisi. Ceyhan'da yeniden kazanma ihtimali yüksek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi birkaç ilçeyi daha cebine koyarak bu sandıktan çıkacak gibi görünüyor.
Üzerine katarak devam edecekmiş gibi gözüküyor.
Üzerine katarak devam edecek gibi görünüyor tüm bu işte dinamikleri değerlendirdiğimizde.
Peki.